Merhaba arkadaşlar. Milli Mücadelede cepheler kısmını anlatmaya devam ediyoruz. Birinci İnönü Muharebesi ve onun sonuçlarından bahsetmiştik. Geldik şimdi İkinci İnönü Muharebesi'ne. İkinci İnönü Muharebesi 23 Mart 1 Nisan 1921 tarihleri arasında gerçekleşti. Şimdi Londra Konferansı, hani Sevr'de bir takım değişiklik yapabilmek, Yunan tarafına zaman kazandırabilmek için bir Londra Konferansı toplanmıştı. Fakat bu konferanstan sonuç alınamadı. Biz misak-ı milli uygun olmadığını söyleyip konferanstan bir sonuç çıkmadı ve konferansı terk ettik. Şimdi bunlar konferanstan sonuç alamayınca ve Birinci İnönü Muharebesi'nin o Yunan ordusunda yarattığı ezikliği atabilmek için yeniden Türk ordusu toparlanmadan yeniden saldırıya geçtiler. Tabii Yunan ordusu saldırdığında Pontus çetelerinin çıkardığı isyanlar ve Koçgiri isyanıyla da uğraşıyordu Türkiye Büyük Millet Meclisi. Burada İkinci İnönü'de düzenli Yunan ordusuyla bizim Aralık 1920'de kurduğumuz düzenli ordumuz karşı karşıya geldi. Burada Yunan ordusunu büyük bir yenilgiye uğrattık. Yunan ordusu Afyon-Bozüyük çizgisine çekilmek zorunda kaldı. Tabi burada Mustafa Kemal bu başarının ardından Batı Cephesi Komutanı İsmet İnönü'ye çektiği telgrafta siz orada yalnız düşmanı değil milletin makus talihini de yendiniz dedi. Bu zaferin büyüklüğünü belirtti bu şeyde, telgrafında. Şimdi arkadaşlar Mustafa Kemal'in hangi sözü, hangi olayda, olay sırasında, olaydan sonra hangi olayla ilgili söylediğine dair sıkça soru geliyor. Bu da çıkan sorulardan biri yine. Tabii burada Refet Bele, Aslanlar ve Dumlupınar'da bir taarruz girişiminde bulunmuş Yunan ordusu çekilmeye başladıktan sonra. Fakat Aslanlar ve Dumlupınar'da Refet Bele'nin yaptığı bu taarruz girişiminden sonuç alınamamış. Çünkü Türk ordusu henüz taarruz gücüne erişmiş değil. Şimdi tabii bu olaydan sonra Refet Bele de oradaki görevden alınmış, Batı cephesinin tamamı İsmet İnönü'ye bağlanmıştır. Bu İkinci İnönü'nün sonuçları da önemli. Tabii İkinci İnönü Muharebesi'nin ardından biliyorsunuz o dönemki sürgün yeri Malta. İngilizler Malta'daki tutuklulardan yaklaşık 40'ını serbest bıraktı. Tamamını değil, 40 kişiyi serbest bıraktı. Tamamını Sakarya'dan sonra bırakacaklar. İtalyanlar Anadolu'dan çekilmeye başladı. Antalya, Muğla, Konya ve civarını ne yaptılar? İtalyanlar boşalttılar. Fransızlar Zonguldak'ı boşalttı. Aynı zamanda da Türkiye Büyük Millet Meclisi ile bir barış ortamı yaratmaya çalıştı. Tabii İtilaf devletlerinin varlığına rağmen İstanbul'da büyük mitingler düzenlendi bu işgallere tepki olarak. Onun dışında Tabii hem birinci İnönü'de hem ikinci İnönü'de Yunan ordusunun aldığı yenilgi İtilaf devletlerinin Yunan ordusuna olan güvenini de azaltmış oldu sevgili arkadaşlar. Şimdi tabii ikinci İnönü Muharebesi'nde de üst üste biz iki muharebe kazandık. Bunlar bizim toparlanmamıza fırsat vermeden yeniden saldırıp Ankara'yı ele geçirme planları yapmaya başladılar. Ve Eskişehir-Kütahya muharebelerinin hemen öncesinde, saldırmadan önce Yunanistan'da bir seferberlik ilanı yapıldı. Yine Yunan ordusuyla bizim düzenli ordumuz karşılaştı. Fakat burada biz silah, cephane vesaire ihtiyaçlarımızı temin edemeden, iki muharebenin ardından henüz toparlanma fırsatı yakalayamadan yeni bir muharebenin içine girince Türk ordusu maalesef yenildi. Bu yenilginin üzerine orduya Sakarya Nehri'nin doğusuna çekilme emri verdi. Niye? Çünkü daha fazla can ve mal kaybı yaşanmasın. Yenilmişiz. Orada durup can kaybı vermenin bir alemi yok. Sakarya Nehri'nin iki ordu arasında doğal bir engel olması için böyle bir emir verildi. Tabii bu emrin verilmesiyle birlikte Yunan ordusu ilerlemeye devam etti. Afyon'u, Bilecik'i, Kütahya'yı, Eskişehir'i aldı ve Polatlı'ya kadar geldi. Polatlı Ankara'nın bir ilçesi, Ankara'ya 70 kilometre mesafede ve Ankara'dan top sesleri duyulmaya başlandı. Hal böyle olunca Polatlı'ya kadar Yunan kuvvetleri yaklaşınca Meclis'in Kayseri'ye taşınması gündeme geldi. Hatta bir kısım evraklar Kayseri'ye yola çıkarıldı bile. Tabii ordu nereye gidiyor, neler oluyor diye mecliste sesler yükselmeye, Mustafa Kemal'e muhalefet artmaya başladı. Ve bunun ardından da zaten bir kısım insanlar ordunun başına bizzat Mustafa Kemal'in geçmesini istedi. Tabii burada da iki farklı düşünce var. Bir kısmı Mustafa Kemal geçsin, nasılsa kaybedecek, Mustafa Kemal'i harcarız, kurtarırız diye düşünenler. Bir kesimde diyor ki bu işi Mustafa Kemal'den başkası başaramaz. Tabii bu yoğun muharebenin en şiddetli zamanlarında Mustafa Kemal Ankara'da bir de Maarif Kongresi düzenlemiştir sevgili arkadaşlar. Kalkınmanın akıl ve bilim yoluyla olacağını düşünen Mustafa Kemal eğitimle ilgili sorunların görüşüldüğü bir kongre düzenlemiştir. Ankara'da 15-21 Temmuz 1921 tarihleri arasında, yani Eskişehir-Kütahya muharebelerinin devam ettiği sırada Ankara'da da Milli Eğitim Bakanı Hamdullah Suphi Bey'in başkanlığında çevre il ve ilçelerden idarecilerin, öğretmenlerin katıldığı, eğitimle ilgili meselelerin görüşüldüğü bir kongre yapılmıştır. Bu da Mustafa Kemal'in eğitime, bilime ne kadar önem verdiğinin bir göstergesidir. Evet, Eskişehir-Kütahya muharebelerinde yenildik ve Mustafa Kemal'e muhalefet arttı. Bu muhalefet ne gibi sonuçlar çıkardı? Merhaba arkadaşlar. Başkomutanlık Yasası. Şimdi Eskişehir Kütahya muharebelerinde dedik ya, alınan yenilginin ardından Mustafa Kemal'e muhalefet arttı. Bir kısım insanlar Mustafa Kemal'in ordunun başına geçmesini istiyordu. Neticede mecliste yapılan görüşmelerin ardından 5 Ağustos 1921'de Başkomutanlık Yasası çıktı. Bu yasa ile birlikte Türkiye Büyük Millet Meclisi Mustafa Kemal'i başkomutan olarak atadı. Aynı zamanda meclisin yetkileri de 3 aylığına Mustafa Kemal'e devredildi. Şimdi Mustafa Kemal'in bu meclisin yetkilerini 3 aylığına şahsında toplamasındaki amaç hızlı karar alıp uygulayabilmek. Tabii Mustafa Kemal'e verilen bu 3 aylık yetki 31 Ekim 1921, 4 Şubat 1922, 6 Mayıs 1922 tarihlerinde 3'er ay uzatıldı. 20 Temmuz 1922'den de itibaren süresiz uzatıldı Mustafa Kemal'e. Mustafa Kemal süresiz uzatıldı ama bu yetkiyi kullandı mı? Kullanmadı. Mustafa Kemal başkomutan olduktan sonra ilk icraatı tekalifi milli emirlerini, milli yükümlülükleri yayınlamak oldu. 7-8 Ağustos 1921'de tekalifi milli emirleri denilen milli yükümlülükler yayınlandı. Bunun yayınlanmasındaki amaç ordunun ihtiyaçlarını karşılamak. Bu kanun niteliğindedir tekalifi milli emirleri ve bu tekalifi milli emirlerinin uygulanması noktasında çıkabilecek pürüzleri, olumsuzlukları, sorunları önlemek için de İstiklal Mahkemeleri kuruldu. Bu tekalifi milli emirlerinde meclisin onayı yoktur. Mustafa Kemal başkomutanlık yetkisiyle bu tekalifi milli emirlerini yayınlamıştır. Bazen sorularda gelir. Aşağıdakilerden hangisi 1. Meclis'in onayından geçmiştir? Burada bir meclisin onayı yoktur. Çünkü zaten meclisin yetkileri Mustafa Kemal'dedir. Peki bu tekalifi milli emirlerinde neler var? Diyor ki her ilçede kaymakamın başkanlığında bir komisyon, tekalifi milliye komisyonu kurulacak. Herkes elindeki silah ve cephaneyi 3 gün içinde bu komisyonlara teslim edecek. Her ev bir çift çarık, bir çift çorap, bir takım çamaşır verecek. Yiyecek maddelerinin bir kısmı, %40'ı bedeli sonradan ödenmek üzere orduya verilecek. Efendim binek hayvanlarının, taşıtların %40'ına el konacak. Sonra meslek erbabı, demirci, nalbant, marangoz vesaire ordunun emrinde, hizmetinde kendilerine hayatlarını idame ettirecek bir yevmiye verilmek koşuluyla ordunun emrinde çalışacak. Ondan sonra motorlu taşıtı olanlar her ay 100 kilometre yol kat edecek, malzeme taşıyacak. Yine esnaf elindeki malların %40'ını, tabii elindeki mallardan kastı ordunun işine yarayacak malların %40'ını bedeli sonradan ödenmek üzere ne yapacaktı? Bu tekalifi milliye komisyonlarına teslim edecekti. Tabii burada da Mustafa Kemal eleştiriler geldi. Ya halkın elinde yok. Fakat halk Kendilerinden beklenenin çok üzerinde yardım etmiştir. Mustafa Kemal'i yanıltmamışlardır. Çünkü Mustafa Kemal Türk milletine güveniyordu. Şimdi bu Tekalifi Milliye emirlerinin bir kısmı Sakarya'da ama büyük bir kısmı nerede kullanıldı? Büyük Taarruz'da, Başkomutanlık Meydan Muharebesi ve Büyük Taarruz'da kullanıldı. Şimdi Mustafa Kemal başkomutan olduktan sonra gerekli hazırlıkları yaptı. Tekalifi Milli emirleriyle bir takım ihtiyaçlarını temin etti ve 23 Ağustos 13 Eylül 1921 tarihlerinde Sakarya Meydan Muharebesi başladı sevgili arkadaşlar. Bu Sakarya Meydan Muharebesi'ne Subay ya da Subaylar Savaşı ve Mustafa Kemal'in ifadesiyle Melhame-i Kübra, Büyük Kanlı Savaş adı da verilir. Mustafa Kemal'in daha önce başka bir savaşa verdiği ad sorgulanmıştı. Sakarya için hangi tabiri kullanmıştır? Bu böyle bir soru gelebilir. Melhame-i Kübra diyor Mustafa Kemal. Büyük Kanlı Savaş. Sakarya Meydan Savaşı Mustafa Kemal'in başkomutan olarak yönettiği ilk savaştır. Yine son savunma savaşımızdır Sakarya. Artık Sakarya'dan sonra biz taarruza geçiyoruz. Bu savaş 22 gün 22 gece süren en uzun meydan savaşıdır. Bu savaşta Mustafa Kemal hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satıh bütün vatandır. Vatanın her karış toprağı vatandaşın kanıyla sulanmadıkça terk olunmayacaktır emrini vermiştir. Bu da yine sınav sorusu olarak karşımıza çıktı, çıkabilir. Tabi Sakarya'daki müthiş bu 22 gün 22 gece süren müthiş direnişin ardından Yunan ordusunu büyük bir bozguna uğrattık ve Sakarya'nın doğusunda tek bir Yunan askeri bile bırakmadık. Tabi Sakarya Meydan Muharebesi aynı zamanda Yunan taarruz gücünün de kırıldığı muharebedir. Bu muharebeden önce Yunanistan Kralı Konstantin Ankara'yı işaret etti. Gidin Ankara'ya alın gelin dedi. Aldılar, gördük. Yunan taarruz gücü kırıldı. Yunanlar bir daha bize saldıramadı. Tabii önemli sonuçları var Sakarya Meydan Muharebesi'nin. Bir kere Türk ve Yunan tarafına 22 Mart 1922'de ateşkes önerildi İtilaf Devletleri tarafından. Yunan tarafı hemen bunu kabul etti. Fakat Mustafa Kemal bu ateşkes önerisini kabul etmedi. Tabii bu savaşın ardından Mustafa Kemal'e Türkiye Büyük Millet Meclisi Gazi ünvanı ve Mareşal rütbesi vermiştir. 19 Eylül'de zaten Gaziler Günü olarak günümüzde anılır. Yine İtalyanlar dedi ki 2. İnönü Muharebesi'nden sonra Antalya'yı, Konya'yı, Muğla ve çevresini boşaltmışlardı. Artık Sakarya'dan sonra İtalyanlar Anadolu'da bir tane İtalyan kalmadı. Yine En baştan beri Yunanlara mali açıdan, maddi açıdan destek veren İngilizler bu yenilginin ardından da Yunanistan'a verdikleri maddi desteği kestiler sevgili arkadaşlar. Tabii Sakarya Meydan Muharebesi'nin önemli siyasi sonuçları da var. Bunlardan biri 13 Ekim 1921 Kars Anlaşması, biri de 20 Ekim 1921 Ankara Anlaşması. Şimdi onları görelim. Evet arkadaşlar, Sakarya Meydan Muharebesi'nin siyasi sonuçları var dedik. Bunlardan biri Kars Anlaşması. 13 Ekim 1921'de Türkiye Büyük Millet Meclisi ile Sovyetler Birliği'ne bağlı Kafkas Cumhuriyetlerinden Azerbaycan, Gürcistan ve Ermenistan arasında yapıldı. Bu Kars Anlaşması'nı Türkiye Büyük Millet Meclisi adına Doğu Cephesi Komutanı Kazım Karabekir imzaladı. Şimdi bu Kars Anlaşması Moskova Anlaşması'nın bir tekrarı niteliğindedir. Çok ufak tefek değişiklikler yapılmış. İşte sınırlardaki otlakların kullanılmasına dair çok küçük değişiklikler var. Dolayısıyla hemen hemen Moskova Anlaşması'nın bir tekrarı niteliğindedir. Tabi bu anlaşmayla Türk sınırı bu üç ülke, yani Azerbaycan, Gürcistan ve Ermenistan ulusları adına kabul edilmiş, yükümlenilmiş. Böylece Sovyet sınırımız kesinlik kazanmıştır. Biliyorsunuz Doğu cephesini Gümrü'yle kapattık, Moskova ile sınırları çizdik ve Kars Anlaşması'yla bu üç Kafkas ülkesi bu sınırları kabul edince böylece Sovyet sınırımız kesinleşmiş oldu. Sakarya'nın bir diğer siyasi sonucu Ankara Anlaşması'dır. 20 Ekim 1921 tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi ile Fransa arasında imzalandı. Bu anlaşmayı TBMM adına Yusuf Kemal Tengirşek, Fransa adına da Franklin Bouillon imzaladı. Bu anlaşmanın önemli hükümleri nedir? Bir kere bu anlaşmayla diyor taraflar arasındaki savaş sona erecek. Ve bu anlaşmanın imzalanmasından en geç 2 ay içerisinde taraflar belirlenen sınırlara çekilecek. Ve bu anlaşma ile ne oldu? Artık Güney cephesi kapandı. Doğu cephesinden sonra kapanan ikinci cephemiz Güney cephesi oldu. Tabi taraflar boşaltılan yerlerde orayı ele geçirip orada kendi yönetimlerini kurduklarında bölgede genel bir af ilan edecektir diyor anlaşmanın hükümlerinden biri. Yine burada İskenderun bölgesi için, Sancak da deniyor oraya, İskenderun bölgesi için özel bir yönetim kurulacak. Oradaki Türk halkının her türlü kültürel ilişkileri devam edecek ve Türk dili burada resmi bir niteliğe sahip olacak. İşte oradaki Türklere kültürel haklarını sürdürme, onun yanında Türkçenin resmi dili olması Hatay'ın anavatana katılış süresinde ileride ne yapacaktır? Kolaylaştıracaktır. Böylece Hatay ve İskenderun hariç Güney sınırımız çizildi mi? Çizildi. Fakat Misak-ı Milli'den ikinci tavizimizi verdik. Biliyorsunuz Misak-ı Milli'den ilk tavizi Moskova Anlaşması'nda Batum'u Gürcistan'a bırakarak vermiştik. Şimdi Misak-ı Milli'den ikinci taviz verildi. Hatay ve İskenderun gitti. Tabi bu arada Fransa Misak-ı Milli'yi tanıdı ki Misak-ı Milli'yi tanıyan ilk itilaf devletidir. Biliyorsunuz Misak-ı Milli'yi tanıyan ilk devlet Ermenistan. İlk Müslüman devlet Afganistan, ilk büyük Avrupa devleti Sovyet Rusya ve ilk itilaf devleti de kim oldu? Fransa oldu sevgili arkadaşlar. Bu anlaşmada Halep yakınlarında Süleyman Şah'ın kabrinin bulunduğu Caber Kalesi, ki orada mezara Türk mezarı da denir. O mezar ve çevresi Türk toprağı sayılacak. Türkiye'nin bayrağı burada dalgalanacaktı. Fakat bu 2015 yılında bu kabir oradan Şah Fırat adlı operasyonla oradan taşındı. Artık Caber Kalesi'nde Türk bayrağı yok. Suriye yakınındaki, Suriye sınırındaki Eşme köyüne taşındı 2015 yılında. Bu Süleyman Şah'ın bu kabirde kimin olduğuna dair de tarihçiler arasında net bir şey yok. Kimileri Anadolu Selçuklu Sultanı Kutalmışoğlu Süleyman Şah diyor. Kimileri Osman Gazi'nin dedesi Süleyman Şah diyor. Bu konuda da net bir karar yok sevgili arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olayım. Böylece ne yaptık? Hatay ve İskenderun hariç güney sınırımızı çizdik. Misak-ı Milli'den taviz verdik. İkinci tavizimizi, ama bir itilaf devletine de Misak-ı Milli'yi tanıttık. Tabii Fransa'nın bu anlaşmayı tek başına imzalaması, diğer müttefikleriyle ortak davranmaması itilaf bloğunun da parçalandığı anlamına gelir sevgili arkadaşlar. Şimdi Sakarya'dan sonra bir de 2 Ocak 1922'de Türkiye Ukrayna'yla bir dostluk ve kardeşlik anlaşması yapmıştır. Ukrayna'yla da 1 Ocak 1922'de dostluk ve kardeşlik anlaşması yapmışız. Kurtuluş Savaşı sırasında Ukrayna'nın da TBMM hükümetine maddi destekte bulunduğunu söyleyebilirim sevgili arkadaşlar.